El hijyeni. Halk sağlığının öncelikli amacı bir hastalığın iyileşmesi değildir. Asıl amaç hastalığın engellenmesi, başkalarına bulaşmamasıdır. Bu nedenle hastalıklardan korunmak öncelikli önem arz eder. Hastalıklardan korunmanın öncelikli yolu hijyendir. Halk sağlığının en temel konularından birisi de yine hijyendir. Hijyen, sağlıklı ortamın korunması ve her türlü hastalık riskinden arındırılmasıdır. Hijyen, hastalığın kişiye bulaşmasının önlenmesinde etkili bir korunma metodudur. Hastalıklara karşı korunma önerilerinde öncelikle temizliğin ve hijyenin yer alması bu sebepledir. Asıl maharetin hasta olduğumuz zaman tedaviye başvurmak değil, bu zaten zorunlu bir süreçtir. Hastalıklara hiç yakalanmamak olduğunu unutmamalıyız. Bu açıdan vücudumuzu korumaya yönelik tedbirler almalı ve hijyenimize dikkat etmeliyiz. Son dönemde gündemde olan virüs enfeksiyonlarından korunmanın da öncelikli şartı temizliktir, korunmaktır. Peki o halde hijyeni sağlamaya yönelik neler yapmalıyız? Hijyende ilk önceliğimiz el hijyenidir. Çünkü günün çeşitli saatlerinde sık sık dışarıyla temasta olan uzuvlarımız ellerimizdir. Bu açıdan gün içinde en çok ve en çabuk kirlenen organımız da yine ellerimizdir. Hastalıkları en çok kullandığımız organlarımız olan ellerimiz ve ağzımız yoluyla daha sık yayılır. Bu nedenle etkili el hijyeninin nasıl olması gerektiğinden bahsetmekte yarar vardır. 10 adımdan oluşan etkili el yıkamanın adımları şu şekildedir. El ve bilekler su ile ıslatılır. Avuç içine yeteri kadar sabun alınır, sabun ellerin bütün yüzeylerine dağıtılarak iyice köpürtülür. El sırtları diğer elin avucuyla ovulur, avuçlar birleştirilip parmak araları temizlenir. Eller kenetlenip parmak uçları ovulur, baş parmak diğer elin avucunda ovulur, parmak uçları diğer elin avucunda ovulur. Sonrasında eller bol su ile durulanır. Eller temiz bir havluyla kağıt ile kurulanır. Tuvalet kullanımı öncesi ve sonrasında, yemek yemeden önce ve sonra, dışarıdan eve girdiğimiz zaman ya da gün içinde pek çok işin arasında ellerimizi yıkamak hastalığın bulaşmasına yönelik tedbir olarak ihmal edilmemelidir. Özellikle tüm dünyayı tehdit eden yeni koronavirüsten korunmak için bazı önlemleri almak sağlık bakımından önemlidir. Nedir bunlar? Kısaca belirtelim. Öksürme veya hapşırma sırasında ağız ve burunu tek kullanımlık mendille ya da mendil yoksa dirseğin iç kısmıyla kapatmak, insanlarla tokalaşma ve sarılarak selamlaşmayı salgın boyunca yapmamak, kalabalık ortamlardan olabildiğince uzak durmak, kirli ellerle ağız, burun veya gözlere dokunmamak, hastalıklardan korunmak ve hastalığın vücuda girmesini engellemek, hastalıkların bulaşma riskinden korunmak için de öncelikle hijyene dikkat edilmesi gerektiğini hiçbir zaman unutmayalım.